Kırmızı bir elma tatlı ve parlak, mavi deniz derin ve sakin, sarı güneş sıcak ve parlak, yeşil yapraklar ağaçlarda sallanır hep. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkleri öğrenmek ne kadar da güzel. Haydi hep birlikte şarkı söyleyelim, renklerin dünyasında gezelim. Mor çiçekler baharda açar, turuncu bir havuç sağlıklı ve taze. Pembe bir balon gökyüzünde uçar, beyaz bulutlar gökyüzünde dans eder. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkleri öğrenmek ne kadar da güzel. Haydi hep birlikte şarkı söyleyelim, renklerin dünyasında gezelim. Mor çiçekler baharda açar, turuncu bir havuç sağlıklı ve taze. Pembe bir balon gökyüzünde uçar, beyaz bulutlar gökyüzünde dans eder. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkleri öğrenmek ne kadar da güzel. Haydi hep birlikte şarkı söyleyelim, renklerin dünyasında gezelim. Mor çiçekler baharda açar, turuncu bir havuç sağlıklı ve taze. Pembe bir balon gökyüzünde uçar, beyaz bulutlar gökyüzünde dans eder. Gökyüzünde dans eder. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkleri öğrendik. Ne kadar da eğlenceli. Her bir renk dünyamızı güzelleştirir. Şimdi hep birlikte neşeyle şarkı söyle. Renklerin dünyasında mutlu olalım hep beraber.